O kadar alimi seferber edeyim, mana çıkarabilen tek biri olmasın öyle mi? Şu hale bak. Yok mu bir cevabın efendi?
Bilemiyorum. Cennetle müjdelenmiş sahabilerden olabilir mi?
Allah razı olsun Sadi. Yahu o kadarını sordurduğum alimler de söyledi. Benim de aklıma geldi. Nübüvvet makamı diyor, nübüvvet. Bir peygamberle alakalı olacak.
Yahu kitabın muhteviyatını bilmiyorum. Kitap ne işe yarar onu da bilmiyorum. Nereden bileyim? Bilsem söyleyeceğim de.
Lüzum eden kadarını bilsen kafi. Senin için daha evla.
O kıssalar, hisseler, bilmeceler falan filan. O içeri tıktığın oğlun, bunlar da bizden daha kamil biliyorsun değil mi?
Asıl sen biliyorsun değil mi? O içerideki benim oğlum değil. Gördün. Kendini dahi tanımıyor.
Delirtmeseydin o zaman ona sorardın şimdi.
Doğru. Haklısın. Sizden hiçbir hayır yok. O vakit nerede saklanıyorsa bulup çıkartmanın vakti geldi Cüneyd Efendi.
Allah yubarik. Bak her şeyi daha berbat edersin. Vallahi bak. Seni tanımıyor, beni tanımıyor. Ne soracaksın?
Demek ki bizim onun aklındaki izimiz zayıf kalmış. Lakin izi bizden daha kuvvetli olan biri var. Söyleyin Zeynep Hanım anneyi getirsinler.
Bak doktor seni uyardı. Ateşle oynuyorsun.
Modern tıp deneme yanılma yoluyla inşa edilmemiş mi kardeşim? Bakarsın yöntemim işe yarar, Levent Efendi'den önce girerim literatüre. He Sadi? Tövbe bismillah.
Müjdem, döndü mü bana? Müjdem, sen de mi terk ettin beni?
Babam.
Lokman Usta sen misin?
Benim. Seni tanıyorlar. Kitaptan bahsetmemen lazım. Bundan gayrı konuşma.
Gözü kararmış bu adamların. Sana zarar verecekler diye korktum.
Sen tanıyor musun onları?
Bilmiyorum. Ama hangisi iyi, hangisi kötü ayırt edebiliyorum sanki. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama.
Saklı kitabı okuduğun gibi. Yani o dili de bilmediğini sanıyordun.
Bu duvardaki eksik tuğlayı ezbere bildiğin gibi.
O sade olan gelip bana bir şeyler söyledi. Bir ayet okudu. O okurken ezbere bildiğimi fark ettim. Ayete karşı susmam gerektiğini düşündüm. Bana ben de senden yanayım dedi.
Madem kim hayır kim şer ayırdına varıyorsun. Az evvel seslendiğin müjden. O rahmani mi şeytani mi?
Sus, birileri geliyor.
Haberim yoktu benim.
Öyle mi?
Mesele Levent Bey'in videosuysa ben bilmiyordum devam olduğunu.
Haşa. Senden şüphe etmedim. O sebeple çağırmadım ki seni. Sen kafesteki bir kuşsun Zeynep. Eğer bana ihanet edersen yapacaklarımı az çok biliyorsun. Senden ne korkayım ya? Bilakis sana itimat ediyorum.
O vakit
Hatta sana o kadar güveniyorum ki bir hediye vereceğim. Lakin bir bulmacanın içinde bu hediye. Eğer çözer isen senindir. Gel. Cüneyd yahut oğlumdan ne kaldıysa onu eski haline ancak sen getirebilirsin diye düşündüm Zeynep. Baş başa.
kaçamamışsın. Yakalamışlar seni.
Kendim döndüm ben. Senin bana verdiğin kitabın içinde Lokman'ın kitabının kapağının resmi çiziliydi.
Vahid'in aradığı kitap. Sizde miydi o? Nasıl oluyor?
Lokman'ındı. Onun peşine düşmesinler diye, başına bir şey gelmesin diye geri döndüm. Sen bildiğim kadarıyla kötü biri değilsin. Niye buradasın? Niye getirdi seni?
Cüneyd'e. Kendini hatırla diye. Ne pahasına olursa olsun hatırlatacak sana kendini. Keşke gidebilseydin. O vakit kahrolsam da.
Kahrolacak kadar. İyi tanışıyorduk öyleyse. Ben bir tek seni hatırlıyorum.
Yani hatırlamak denir mi? Tanımıyorum ama. Bir rüya mı, bir hatıra mı? Rüyayı tanımazsın çünkü. Hatırlarsın. Ama sen beni tanıyorsun. O yüzden bana gerçeği söyleyeceksin. O adam benim gerçekten babam mı yoksa oyun mu oynuyor?
İkisi de doğru. Ama sen gerçeği sırtlayacak halde değilsin şu an.
Babam oysa eğer annem nerede? Niye gelip kurtarmıyor beni? O da mı onun gibi? Kötü.
Gidişin kader diye teslim olmuştum ben seni yolcularken. Belki dönüşün de kaderdir. Üzüntümü yendiğim gibi korkumu da yeneceğim. O vakit.
Sen ne saklıyorsun benden?
Annen sen küçükken ölmüş Cüneyd. Ama şu an önemli olan Vahit'in senden ne istediği.
Kurtulmuş işte. Bu adamdan, dünyanızdan. O da kitabın biriyle kafasını bozmuş.
Bana da arattı o kitabı. Niye bu kadar önemli ki? Ne var o kitapta?
Anlamadığım soruları bilmediğim cevaplar. Ama bildiğim bir şey varsa o da o soruların cevaplarını bulmadan Lokman'ı da beni de bırakmayacak.